Acaba ne videosu çeksek? Bilmem ki. Ne çekelim? Benim de hiçbir fikrim yok. Hep de bu odada çekiyoruz. Evet. Kızlar, aa, pardon. Ee, şey, ne derler? İşte size bir şey diyeceğim. Biri geldi. Şimdi kapıda. Sizi görmek istiyor. Aa, tabii asistanım çağır içeri gelsin. Asistanım derken. Ya şaka yapıyorum. Gelsin gelsin. Tamam, siz de şunları birleştirin ya da ben birleştireyim. <laughs> Heh, tamam. Çağırıyorum, gelecek şimdi buraya. Tamam. Merhaba. Merhaba. Sen kimsin? Ee, ben şimdi söyleyemem ama sizin isimleriniz ne? Sen kimsin? Seni tanımıyoruz. Niye söyleyelim ki? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ee, sen mi çıkar mısın? Tamam ama geri geleceğim. Bir şey diyeceğim. Ne oldu? O bizim kayıp kardeşimiz olmasın? Aa, ne? Ama onu görmeyeli, yani o kaybolalı dokuz buçuk sene oldu. Nasıl buraya gelebilir ki geri? Ya ama çok benziyor. Neyse çağıralım bakalım. Belki o da bizi bulmak için gelmiştir buralara. Öğrenmiştir bizi. Zannetmiyorum. Neyse. Ee, pardon, gelebilir misiniz? Geldim. Ee, Mila'cığım. Aa, pardon. Sen <laughs> Mila mı dedin? Aa, pardon, ee, yanlış oldu. Sen benim ismimi nereden biliyorsun ki? Mila mı senin ismin? Evet. Yoksa sen bizim kayıp kardeşimiz misin? Benim bir tane ablam, bir tane de abim vardı. Küçükken kaybolmuş onlar. Hayır, biz değil, sen kayboldun. E peki biz yokken sen nerede kalıyordun? Ee, küçük bir kulübede yaşlı kadının yanında. Sonra yani bana çok eziyet ediyordu. Hep beni hizmetçisi olarak kullanıyordu. Ben de bu durumdan bıkıp kaçtım o evden. Sonra sizi öğrendim işte. Ee, ondan sonra da işte buralara geldim. Adres falan aldım. Çok araştırma yaptım. Yani yaklaşık bir senedir sizi arıyorum.
Sokaklarda ne yaptın sen? Ya bir şey olmadı. Bir tane kadın varmış. Halimi gördü. İşte bana yardım etti size bulmamda aynı zamanda. Hatta o da aşağıda bekliyor. Onu da çağırayım. Tamam. Ee, bir saniye bekleyin. Ya da bir dakika bekleyin. Evet, bu kadın o kadın. Anne? Anne? Aferin sana kızım. Bulmuşsun. Kızım derken? Anne ne oluyor? Kafan karıştı. Kızım. Sen be, küçükken seni kaybetmiştik. Kaybolmuştun. Ondan sonra ben çok üzülmüştüm. Tabii ki kardeşlerim de. Ondan sonra işte olaylar biraz kötü. Benim iş için çok önemli bir gezintiye çıkmam gerekiyordu. Ee, ama bu yurt dışındaydı. Ee, ondan sonra da siz kaçmışsınız evden. Kaybolmuşsunuz. Kardeşin gibi. Evde kimse yoktu. Komşuya emanet etmiştim. Komşu da işe gidince o an siz de kaçmışsınız. Evet. Ben beş yaşındaydım hatta. Çok iyi hatırlıyorum o yüzden. Evet. Ve hala gördüğüm üzere o şeylerden kurtulamamışsınız. Evet. Ee, peki sen bizi nasıl buldun? Bu benim için çok kolay oldu. Nasıl yani? Şimdi geç kızım, sen şöyle bana anlatayım. Sen ablanla abinin ortasına geç. Şöyle oldu. Ben böyle bir şehre geldim. Ondan sonra markete gittim. Yumurta alacaktım. Gözüme gazeteler çarptı. Yani gözüme çarptı derken yani mezar anlamda. Gazeteyi gördüm. Almak istedim. Çünkü biliyorsunuz <laughs> ben gazete pek okumam ama bu sefer böyle gazeteler çok değişik duruyordu. O yüzden ben de almak istedim. Merak ettim çünkü o kadar merak ettim ki aldım, okudum.
Okuduktan sonra sizi öğrendim. Bir haber yerinde röportaj yapmışsınız. İşte orada sizinle ilgili bilgiler yazıyordu. Aa, evet, doğru. Hatta bir YouTube kanalımız var. Heh. Ondan sonra ben de YouTube'da araştırma yaptım haber şeylerine. Bir anda sizin kanalınıza denk geldim. İşte dışarıyı gördüm bir tane videonuzda. O yerden daha önce geçmiştim. Hatta o marketten almıştım. O gazeteyi de. Ee, böylelikle sizi yani oradaki markete gittim ve sizi sordum. O da sizi söyledi yerinizi. Ee, bundan önce de bir şey olmuştu kardeşimle ilgili. Yani sonra demek istedim. Sonra sizin şey, yanınıza gidecektim tam. Karşıma bir anda kardeşiniz çıktı. Onun benim çocuğum olduğuna o kadar emindim ki. Sokaklarda geziyordu. Yanıma aldım, evime götürdüm. Yemek verdim ona, ye, karnını doyurdum. Gece benimle yattı, yani benim evimde yattı. Ondan sonra da durumunu anlattı. Ben de çok üzüldüm. Aynı zamanda da gitmemiz gerektiği aklıma gelmişti. Sonra sordum, senin ablan ve abin var mı diye. O da var dedim. İsimlerin ne dedim. O da işte Sofia ve senin ismini söyledi. Böylelikle anladım ki o benim çocuğumdu. Onu bir ah söyleyemedim. O kadar heyecanlıyım ki sizi bulduğuma. Çok mutluyum aynı zamanda. Neyse devam ediyorum. Ona durumu anlattım. Çok mutlu oldu. Denemek amaçlı onu buraya yolladım. Biliyordum çünkü. Beni çağıracaktı eğer siz oysanız. Tahmin ettiğim gibi de oldu. Anneler anlar ya. Ya da bilir. İşte o oldu bende de. Belki sen benim gerçek kızım olmasaydın bilmezdim. Ya da bununla hiç alakası yok.
Bunun hakkında bir fikrim yok ama sizi bulduğuma çok mutluyum. Canım annem. Hadi bize sarıl. Biz gelemiyoruz çünkü. Tabii ki de. Canlarım benim. Canım annem. Ben seni çok özledim. Bana eziyet yaptı bir tane kadın. Onu şikayet edelim. Gel hadi birlikte gidelim. Yerini biliyor musun? Hayır. Hmm. Neyse. Bulursak söyleriz. Bir önemi var mı senin için çok fazla? Yo, artık sizinleyim ya. Başka ne isteyebilirim ki? Canım kızım. Sizi çok seviyorum. Peki ya babam nerede? Ee, bunu şu an söyleyemem. Nasıl yani? Boş verin kızlar. Arkadaşınız vardı gördüğüm üzere. O nerede? Ha, Pufi, Pufi. Ay ne oldu? Ay çok özür dilerim. Sorun değil. Ne oldu? Ee, uzun hikaye. Ama anlatayım. Çok güzel olur da yalnızken anlat. Kısaca bir özet geçeyim ki bu küçük çocuk benim kardeşimmiş. Bu bayan da benim annem. Yalan söylüyorlar. Hayır, her şeyin çok mantıklı bir açıklaması var. Ve ismimizi de biliyorlar. Ee, bir şey soracağım. Aklıma şu takıldı da sözünüzü bölmek istemedim. Siz neden bu, bu buradasınız? Hih. Anlatayım da o çok uzun hikaye. Benim bir tane, daha doğrusu bizim önceki bir, bir tane videomuz var. Son attığımız. O videoyu izle, anlarsın. Tamam. Ee, peki telefon, tablet? Ee, şey, ikide bir e, <laughs> diyorum. Hiç hoşuma gitmedi bu ama. Pufi, sen verir misin? Tabii, gel benimle. Teşekkürler. Yemekte ne var? Lahana. Ben sevmiyorum lahanayı. Ay çok severim. Lahana mı dediniz? Evet. Bayılırım. Çok seviyorum lahanayı. Ne zaman? <laughs> Sonraki bölümde. Nasıl yani?